Tabi usta ya. Ne yapıyorsun sen? Kafayı gözü koparttın ya. Of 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 of. Of geliyor uçan kebap. Buyurun. Abi çıtır çıtır bakın. Bakın kebabın güzelliğine abi bakın. Böyle bir kebap var mı ya? Aman Allah'ım ne yaptın abi? Of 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 of.
Kebap yaptım Umut'cum, kebap.
Of Çağdaş Usta. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun Çağdaş Usta sen? Bak. Of. Of tütüyor. Of of of. Çağdaş Usta şov yapıyor Çağdaş Usta. Bak bak bak. Of aman Allah'ım. Dökülüyor dökülüyor bak kemikle memikle. Uf. Ete bak ete ete ete. Uf of of of. Kafayı mı kırdın sen? Aman Allah'ım aman Allah'ım böyle bir kebap pişirme yok. Böyle bir şey yok arkadaş bak. Aman Allah'ım her yer dökülüyor her yer. Kebap böyle pişiriliyor. Böyle bir pişirme ben görmedim hayatımda. Bu nahal bir pişirme arkadaş. Bu nahal tütüyor bak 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 bak. Nahal tütüyor bak. Lan abi ne yaptın sen bunu ya? Bak ikiye büktü de koyuveri ya. Lan arkadaş ya. Bir dakika bakın kaç kilo geliyor. Çağdaş Usta kilogram fiyatını söylemeyelim. Kilogramını bilene bir kilo kebap gönderelim. Olur mu yorumlarda?
Allah.
He?
Allah.
Olur değil mi?
Olur niye olmaz?
Oo. Ay maşallah. Kebaba bak kebaba. Oo. Lan arkadaş bu ne diyor ya? Bu ne diyor ya? Uf. Çıtır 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 çıtır. Bak bak bak. Şuna bak şuna bak. Hay arkadaş ya. Hay arkadaş ya. Böyle bir kebap var mı ya? Ramazan Ramazan canımızı çektiriyorsun bizim ya Çağdaş Usta ya. Baksana şuna ya. Arkadaşlar Çorum'un Kargı ilçesi burası. Bu efsane spor burada yapılıyor. Buradan başka bir yerde yapılmıyor bu spor. Çorum'un Kargı ilçesinde hemen hemen çok sayıda kasap, kasap olup her gün bu kebaplar burada cayır cayır dönüyor abi.
Abi sen ver onu. Bir su tutalım içine.
Böyle böyle bir böyle bir pişirme hiçbir yerde yok arkadaşlar.
Temizdir ama sen bilirsin.
Gördünüz değil mi? Koskoca kuzu bir kutuya sığıverdi, iki büklüm oldu. Lan arkadaş bu ne diyor ya? Yakından bakın daha sıcak sıcak tutuyor bakın.
Şey yap. Süzerek.
Oo bak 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 bak.
E, Allah'ın hepsini doldur bunun için.
Burada her şey net netlikle ortaya çıkmış, görüyorsunuz değil mi?
Burada da çıkmış Umut'cum.
Göster göster Çağdaş Usta. Bak. Neresi orası Çağdaş Usta?
Kaburgası.
Kaburga böyle çıkınca olay bitiyor mu yani?
Aynen.
Ne diyorsun ya?
Kürek kemiğini verdik sana, görmedin mi kürek kemiğini?
Çağdaş Usta bu işin duayeni.
Abi bana İvan lazım.
Bir de
Abime afiyet olsun bütün kuzu.
Abimize afiyet olsun. Sağ olasın.
eyvallah, teşekkür ederim, sağ olun. Her yıl alır- alırız buradan biz.
Ne diyorsun ya?
Her yıl.
Her yıl. Ka- kalite, kalitenin adresi buyurun.
Yılda üç defa.
Görüyorsunuz. Teşekkür ederiz Çağdaş Usta. Eline emeğine sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Oo, şimdi doğrayacağız mı?
Parçalayacağız üçe, dörde, beşe.
Of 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 of. Sen bu işin sen bu işin duayenisin Çağdaş Usta.
Abim geri kalanını kendisi yapacak.
Vur bakalım bıçağı bitirelim.
Bak kuyruk kemiğini gösterdim biraz önce ben sana.
İş, harbiden güzel pişirmişsin ya usta. Sen bu işi hakikaten biliyorsun ya. Ay maşallah.